Tamam, tamam, tamam. Çok özür dilerim, tamam. Çok özür dilerim.
Özür dilemen hiçbir işe yaramaz.
Biliyorum.
Hiçbir halt bildiğin yok senin. Ben yıllarca yandım, senin haberin yok. Var. Yok. Bak bakayım ben yanarken sen benim yanımda mısın? Bak. Yüreğin varsa bakarsın. Eğer kül olmayı göze alıyorsan yangınıma bak.
O yüzden mi tutmaya başladım bu defterleri?
Unutmamak ve affetmemek için. Çünkü seni affetmeyi o kadar çok istedim ki. Seni geçmişim affetse bugünüm affetmez. Bugünüm affetse bu defterler affetmez.